Yaprakları özellikle çok dekoratif olan deve tabanı bitkisini anlatacağım.
Şimdi kollarımızı nasıl çalıştırıyoruz bir bakalım. Pazu yani biceps kasları için dumbbell curl hareketini yapacağız.
Tekel backhand'in çift el backhand'ten farklı olanı vuruş elinizin avuç içi geriye bakar.
Minik dostlarımız için en önemlisi besin değeri yüksek bir kuru mamayı tercih etmektir.
Kendime özgüvenime güvenen ve her şeyimi bacaran Emrah Kuru'yum.
Basketbolda oyuncu geçmemizin iki yolu vardır. Bunlardan bir tanesi vücut fake'i, diğeri de yön değiştirmeler.
Balıklama atlama tekniğini kullanırken ilk olarak dikkat etmemiz gereken şey güvenliktir.
Kızgınlık göstermeden kısırlaştırılırsa meme tümör riski sıfıra iniyor.
Bu saksıya değil de yere toprağa dikip bir sene bekletirsen bu daha da köklenir.
Kağıt, karton, plastik, metalleri ne yapıyoruz gün içerisinde? Bunun içerisine atıyoruz.
Dışarıdan hanedan ailesine üye olmanın tek yolu hanım sultan olmaktı.
Günlerden bir gün Üsküdar'a, Kuzguncuk'a bir haber ulaşmış.
İçinde üzüntü bulunan her şey siliniyor.
Voleybolda oyun servisle başladığı için servis en önemli tekniklerden biridir.
Burada dikkat etmeniz gereken şey dumbbellları dirseğinizle çekmeniz.
Herhangi bir spor dalı boy uzamasına direkt olarak asla etki etmez.
Bahçelerde genelde güneş alan yerler tercih edilir güller için.
Bir set 6 oyunda biter, istisnai durumlar hariç.
Turnikeye geldim, tuttum, 1, 2, 3 attım. 3 adım attığım için steps oldu.
Böyle gitme ne olur. Biraz yanımda otur diyemedim.